Kazanabileceğimiz maçtı. Maalesef ki yedi tane yedinci maçımıza çıktık. Aynı hakem ikinci kez görevlendirildi buraya. Bütün buradan Türkiye'deki futbol camiasına lütfen bu maçı izlemelerini istiyorum. Olmayan, hak etmediğimiz bir penaltı verilebilmek için her türlü yolu denediler, altı dakika incelendi. Galatasaray'da maçında normal penaltımız bile dahi verilmedi. Bir saniye bile dahi incelenmedi. Biz büyük bir camiayız. İlla herkes gibi çıkıp birilerini mi suçlamamız lazım? Allah rızası için herkes bu maçı bir seyretsin. Buradan sesleniyorum herkese. Bu camia bazı şeyleri hak etmiyor. Gaziantep halkı bugün çok üzgün. Bizim kazanabileceğimiz bir maç. Biz çok farklı bir şey de istemiyoruz. Kimse bizim hakkımızı yemesin. Biz de kimsenin hakkını yemeyelim. Hak deyince durmak lazım. Sonuçta futbol. Yenersiniz, yenilirsiniz ayrı bir konu. Ama Allah rızası için herkes elini vicdanına koyup bu maçı bir seyretsin. Değerlendirmeyi ona göre yapsınlar. Üzgünüz. Böyle şeyler olmasa futbolda daha da iyi olacak. Ben teşekkür ederim. Tamam, iyi akşamlar.
Çok ağır bir karardı, bunu söyleyebilirim. Ee, uzun zamandır bu kadar basit e, penaltılar olmuyordu ama e, ne hikmetse bu sene bu tür penaltılar e, belki de takımına göre, zamanına göre verilmeye başlandı. Bu beni açıkçası biraz endişelendiriyor. Evet, hakemlerimizle ilgili hiç konuşmadım. Ee, kötü şeyler de söylemek hiç istemem. Genç hakemler, e, Futbol Federasyonu da onların arkasında durmaya çalışıyor. E, yeni hakemler kazanmaya çalışıyor. Buna da varım, doğru. Ama e, bunun ucunu kaçırmamak lazım. Fazla baskının da e, bu tür hakemleri geriye götüreceğine inananlardanım. E, bu tür hakemleri sürekli maç vermek e, evet iyi bir şey bir yandan ama bu tarafından baktığınızda genelde yapmış oldukları hatalar ve tecrübesizlikleri bizim gibi takımların aleyhine oluyor. E, bu da bizi biraz üzüyor. E, kötü niyetli olmadıklarını düşünüyorum, her zaman söylüyorum. Ama dediğim gibi e, takdir hakları, Sivas maçında da bu hakem vardı. Sivas maçında da ufak bir serzeniştim olmuştu hakem için. E, nedense bilmiyorum ama sürekli e, takdir hakları rakiplerden yana oluyor. Bugün yine aynısını söyledim. Genç hakem, e, umarım ileride başarılı olur ama bugün vermiş olduğu penaltı, e, bize vermiş olduğu sarı kartlar, e, çabucak e, kolayca çalmış olduğu fauller e, bizi biraz oyundan düşürdü. E, o yüzden e, evet çok ağır bir karardı. E, açıkçası penaltı olmadığını düşünüyorum.
Var mı başka sorusu olan?
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi akşamlar.
Teşekkürler.